Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere parola saldırıları kategorisinden wordlist'i göstereceğim. Wordlist bir araç değil. Başlat, parola saldırıları, wordlist dediğiniz zaman sizi bir dizin yolu karşılıyor. Burada içerisinde bol miktarda wordlist bulabilirsiniz. Ls komutuyla buradan olduğu şekilde de kontrol edebilirsiniz ama en iyi kontrolü gidip bu adreste klasör şeklinde gezerek yapabilirsiniz. Burayı kopyalıyoruz. Sayfayı kapatıp yeni bir dizin açıyoruz ve şu alana kopyaladığımız yolu yapıştırıyoruz. Şimdi burada Kali Linux'taki araçların kullanmış olduğu wordlist'ler var. Sizler de bunlardan birilerine mutlaka zaman zaman ihtiyaç duyarsınız. Burada bulunan rockyou.txt.gz sıkıştırılmış bu arşiv dosyası içerisinde en fazla kelime bulunan bir wordlist. İsterseniz bunu kullanıcı adı listesi olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz parola listesi olarak kullanabilirsiniz. İçerisinde milyondan fazla var galiba. Bundan yararlanabilirsiniz ve popüler kelimelerden oluşuyor bu. Hani bir sisteme yönelik işte kullanıcı adı veya parola denemesi yapacaksanız kullanabileceğiniz başlıca wordlistlerden bir tanesi. Ama içerisinde çok fazla kelime olduğu için kullanıcı adında değil de parola kısmında daha çok tercih edebilirsiniz. Burada biraz daha az bilgi içeren wordlistler var. Hepsinin içerisine tıklayıp bakabilirsiniz. Neyi ne var ya da ne tür şeyler var diye bunları mutlaka kontrol edin. İşinize yarar yaramaz o zaman daha iyi anlarsınız. Ve Metasploit kısmında çok fazla şey bulacaksınız. Burada özellikle default dediğimiz, yani varsayılan olarak kullanıcı adlarının, parolalarının olduğu kısımları, wordlistleri bulabilirsiniz. Metasploit şeyinde de Metasploit'i kullanırken de bu wordlistler default olarak kullanılıyor. İşte name list var burada, parola listesi var. Sistemlere yönelik kullanıcı adları var. Mesela root, user, pass şeklinde. Burada hem kullanıcı adı var hem de parola var. Bunlar zaman zaman programlar şu formatta kullanıcı adı ve parolaya ihtiyaç duyarlar. Kimisi sadece parolaları listelemek isterken kimi durumda kullanıcı adı olur, bir boşluk olur ve parola bilgisi olur. Program bu şekilde denemeyi gerçekleştirir. Yani buradaki tüm kullanıcı adlarını ve parolalarını incelemeniz gerekiyor. Yani hangisine ihtiyacınız olduğunu ya da bir sistemle karşı karşıya kaldığınız zaman ne tür işime yarar bir wordlist bulabilirim dediğinizde buradakilerin hepsini kontrol ederseniz o zaman sağlıklı bir sonuç bulabilirsiniz. Password.lst diye bir dosya var. Şimdi bazı dosyaları açamayabilir. Burada mesela şu anda olduğu gibi yani kullanmış olduğumuz metin editörü bunu açamıyor. Başka bir metin editörü olur, onu açar veya program kullanmak istediğinde bunu açabilir. Şöyle yapalım. Mesela en fazla kelime barındıran bu wordlist dosyasını önce arşivden çıkaralım. Buraya aç diyorum bunu ve bu arşivden çıkarılmasını sağlıyorum. Raku.txt olarak buraya geldi. Şimdi bunu da açmak istediğimiz zaman açamıyoruz ama komut satırından bunun içeriğini görüntüleyebiliriz. Başka bir metin editörü ile de açılabilir. Sağ tıklayıp komut satırını burada açıyorum. Şöyle ls ile baktığım zaman raku.txt, bunu cat aracıyla cat raku.txt dediğim zaman bunun içerisindeki tüm kelimeleri bu şekilde görebiliriz ve işte bir wordlist ihtiyaç olduğu zaman bu dosyayı olduğu şekilde eklediğinizde içerisindeki tüm parolaları hedefte deneyecektir ve etki doğru sonucu bulacaktır. Ctrl C ile işlemi sonlandırdım. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Bu da Fern Wi-Fi Cracker'ın kullanmış olduğu bir wordlist. Bunda içerisinde böyle kelimeler var. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Yani burayı inceleyeceksiniz. Burada işinize yarar wordlistleri bulacaksınız. Çünkü kaba kuvvet denemelerinde wordlist olmazsa olmaz. Birçok yerde de zaten kullandık. Zaten Crunch'la oluşturmayı da gösterdim veya web sitelerinden kelime almayı da göstermiştim önceki videolarda. Dolayısıyla bir wordlist'e ihtiyacınız olduğu zaman hangisinin sizin için daha uygun olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.